Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Seversin dizisinin konusunu anlatacağım. Seversin Kanal D İç Yapımları imzalı ilk bölümü bir Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan, yönetmenliğini Serdar Gözelekli'nin üstlendiği, senaryosunu Barış Erdoğan ve İlker Arslan'ın yazdığı, başrollerini İlayda Alişan ve Burak Yörük'ün paylaştığı romantik komedi türündeki Türk televizyon dizisi. Seversin dizisi konusu nedir? Oyuncuları kimlerdir? Tolga şöhretinin zirvesinde ama tatminsiz genç bir aktör, Asya ise üniversitede okuma hayalleri kuran ve A V M'de çalışan bir tezgahtardır. Hayata siyah ve beyaz kadar farklı bakan bu iki gencin yolları tesadüfler sonucu kesişince adeta iki farklı dünya birbiriyle çarpışır. Asya bir anda kendini hiç meraklısı olmadığı bir hayatın içinde bulurken, genç kızların sevgilisi Tolga da Asya'yı hafife almanın bedelini ağır ödeyeceklerdir. Seversin dizisi oyuncuları Nergis Kumbasar, Zeynep Kankonde, Mehmet Bilge Aslan, Ceren Taşçı, Ozan Dağes, İlkin Tüfekçi, Halil İbrahim Kurum, Ergül Miray Şahin, Hazal Benli, Yiğit Dikmen, Atakan Yılmaz, Ceren Yıldırım, Eren Demirbaş, Elif Çapkın, Yağmur Gurur oynamaktadır.